Sizinle beraber Roblox'ta madencilik oyunumuza devam ediyoruz. İkinci seride. Hemen küreğimizi alıp boşluğum derken Allah. Abi ne yaptınız siz buraya kardeş? Kardeş dur ben bir şuradan çıkayım. Çünkü bayağı bir kazmışsın. Allah düşmemiş oraya. Biz de şuradan kazalım arkadaşlar. Şu robotu da sevdim ha. Yani güzel bir robotmuş. Yakışıklıdır ya. Çocuğa bakar mısın? Gidemiyor. <laughs> Kaldı orada. En sonunda sat tuşuna bastı galiba. Oha nereye geldik ya? Neyse biz kazalım. Kaz kaz bitmiyor. Arkadaşlar bu arada böyle bakın şimdi size göstereceğim. Biz buradan çok kazmış. Bakın böyle değişik kumlar da var oyunda. Gittikçe bakın arkadaşlar. Bu kumu şimdi biz kazmamız için küreğinizin güçlü olması lazım. Yoksa yavaş kazıyor. Niye söyleyeyim mi arkadaşlar? Bakın değişik yerlere geldik. Bakın. Mesela bunun seviyesi 150 kum. Yani 150 saatte kırabiliyoruz bunu yani. 150 yani küreğinizin çok güçlü olması lazım. Yoksa bunu çok yavaş kırıyoruz. Bakın sandık geldi bana. Tabii ki benim küreğim güçlü olduğu için şey yapıyorum. Evet doldu. 5 milyon. Arkadaşlar bu arada benim şeyim satma ücretim 500 milyon galiba. 500 milyon. 500 milyon da satabiliyoruz galiba ben de. Dediğim gibi öyle değişik kumlar var oyunda. Onları bazenleri çok zorları da var yani. Onları çok para kasıp kendinize güçlü kazmalar alıp kürekler alıp onları kırabiliriz. Bakın burada mesela prolar var. Prolar kazmış buraları. Hiç sandıkları da almıyor. Köpeciğe bak. Zıplaya zıplaya gidiyor. Evet işte şu mağaraya geldik. Arkadaşlar bakar mısın? Oyundaki en neydi o ya? Üf, İsmini unuttum. En değerli sandık. Bunu satınca benim param kaç olur bilmiyorum ama çok olur. Neyse biz bunu kazmayalım.
Neyse arkadaşlar, ben biraz kazıp geleyim en iyisi. Evet arkadaşlar, ben biraz kazıp geldim. Gördüğünüz gibi tam buraya kadar ulaştım. Gördüğünüz gibi çok kazdım. Kardeşim bir durur musun ya? Burası bakın. Bakın öbür kumda kaç istiyordu? Şimdi size hemen gösterelim. Şöyle sattığımıza da basalım. Bakın normal kumun süresi 5. 5 şey. 5 güçlü. Ama bizim küreğimiz bak işte öyle değil. Bak bizim küreğimiz güçlü. Biz bunları kazabiliyoruz. Niye? Çünkü küreğimiz güçlü. Kumlar bakın böyle işte kumlar. Böyle kumları 5 gram kum kazıcılar zor kazar. Çünkü bunlar kaç? 50 saat istiyor. Bakın 50 şey istiyor yani. Bu kumları kırmak için de 150 istiyor. 150 güç istiyor. Onun için paranızın olması lazım. İşte gördüğünüz gibi böyle karanlık kumlara geldik. Bakın arkadaşlar 500 diyor. Ben buralara bu arada sizinle beraber geliyorum yani. Bu oyunda hiç gelmedim ben buraya. Bakın 500 diyor. Abi o ne? Arkadaşlar bakar mısınız? Abi çıldırmış. Ne yapıyor kardeşim? Hoppalik şuralara bakın. 500 bak. Çok zor kırıyoruz. Zor kırıyoruz. Abi en iyisi biz satalım. Abi ne kadar çok veriyor. Allah. Ay dur, biz o sandığa bulaşmayalım. Çok fazla veriyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çantamızda kırmızı yer var ya. Orası da şeyi belirtiyor. Kaç saat sonra kaç şey olduğunu gösteriyor. Bakın. Onun 500 olacak o. 500. 5 olacak, 0 0 olacak. Öyle olması gerekiyor. Evet bakın 500 milyon oldu. Sat şeyi geldi. Sattığımızda bize para geldi. Abi özel adalar diyor. 500 liraya Robux mu istiyor?
Ay 35 ya. 500. Çekil. Korsana gidelim. Oo, korsan adaya geldim. Arkadaşlar biz herhalde güçlü olduğumuzdan dolayı buralara gelebiliyoruz. Burada ne var ki? Kumun süresi 25 mi? Ne? Ay şurada itemlere bakalım, değişikler mi? Bak en çok bunu merak ediyorum. Arkadaşlar yaşasın, çok güzel bir yere geldim. Evet. Araçlara bakıyorum. Değişik mi? Yok. Evet arkadaşlar şu an saçma bir şey aldım ama. Ne? Arkadaşlar bunu aldım. Bunu alayım mı? Almayacağım. Ona boşuna para vermek istemiyorum. Bak. Ya bunu alamam. 10 binlik evet alacağım. 10 binlik. Arkadaşlar bir şey aldım ama. Tak tak gidiyoruz gördüğünüz gibi. Bu arada kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum yazın. Ne oldu ya? Gördüğünüz gibi arkadaşlar önümüze gelen sandıkları hemen tek ata ata geçiyoruz. Neyse şunları bir satalım hemen. Hoppalik. Oo, ne kadar para verdi. Bu ne ya? Taş olmuş burası. Kazı alanı yenileniyor. Ha, kazı alanı yenileniyormuş. Biz de o arada bir şeylerimize bakalım. Şuradan. Kutular var. Kutu açalım hadi sizinle beraber. Öbür bölümde açmıştım. Bugün de açacağım. Açacağım. Yüzlü açmıştık. 50'liyi açmamıştık. 50'liyi de açalım bir. Evet. Arkadaşlar bir şeyler geliyor ama ben ne oluyor anlamıyorum. Şurada resim şeyler falan var. Ben onlara bakacağım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Hiç bilmiyorum. Şu boya. Aa işte buradaymış arkadaşlar. Kroşi. Evet. Kullan dedim. Bu arkadaşlar çok güzel. Ay çok sevdim. Peki şu dur. Evet. Çıkalım.
Haydır. Kutular tamam. Oo arkadaşlar bakın burada pahalıları da var. Pahalılarından açalım mı sizlerle? Hadi açalım. 500'lük alıyorum ama. 500'lük satın aldım. Arkadaşlar 500'lükten inşallah güzel bir şey çıkar çünkü çok az elmasım kaldı. Oo, onda çok güzel şeyler var. O birazcık daha gitseymiş olurmuş ama bu da olur. Hemen gidelim şunu takalım. Evet. Arkadaşlar bana bakar mısınız? Ne oldu, şuna bakar mısınız? Köpecik gel gel. Robot köpecik çok seviyorum ya. Neyse arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Görüşürüz. Bay bay.